Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'e hoş geldiniz. Yeni bir ziraat kartı bize geldi. Buna şifre alacağız. İlk defa şifre alıyorsanız hemen kartı takıyoruz. Kartı takıyoruz. Kartı taktıktan sonra bekleyiniz. Evet, şifre belirleme. Şimdi telefon numarası giriyorsunuz. Son iki hanesine giriyorsunuz. Girişe basıyoruz. Evet, telefonunuza bir kod gelecek. O kodu giriyorsunuz. Girişe basıyoruz, OK'ye basıyoruz. Yeni bir şifre belirliyorsunuz. Tekrar tuşluyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şifre belirleme işlemimiz başarıyla tamamlanmıştır. Evet diyoruz. Evet, şu anda yeni gelen ziraat kartının şifresini oluşturduk. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.